Haklısın Akgün için endişelenmekte, anlayacaktır o da.
Kanka tamam asma suratını ya. Ne bileyim belki de gerçekten abisidir. Tatlıya bağlanır yani.
Bu adamı hayatımıza monte eden babam. O kadar belli ki. Ama herif anlamıyor abi. Bu herifin yeri, yurdu, tamirhanesi mi ne belli mi? Nerede?
Öğreniriz onu kolay.
Ne yapacaksınız öğrenip?
Nasıl? Bir dur. Bir dur.
Ben fikrimi söylemeyeyim mi?
Fikrini söyleyemezsin gibi bir şey demedim ben. Neyi merak ediyorsun?
Artık merak etmiyorum.
Ya ziyaret edip öğrenecek işte kimmiş, kimlerdenmiş. Değil mi Soner?
Sana sormadım Eray.
Eray'ın dediği gibi, tamam mı?
Ne yapacaksınız öğrenmek için mesela?
Cevabından mutlu olmayacağın sorular sormasan. Hadi ben seni eve bırakayım. Olur mu? Hava kararmadan.
Kendim gidebilirim, sağ ol.
Naz. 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 Sırası mı ya şimdi bunun? Hı? Arkanı dönüp gitmenin sırası mı? Babam evime kadar soktu adamını, yaptığın şeye bak.
Bu yüzden mi ben yokmuşum gibi davranıyorsun? Bence Eray yüzünden böyle yapıyorsun.
Ne yapayım? Çocuk belli ki sana karşı bir şeyler hissediyor. Ne yapayım yani? Gözünün önünde sarılayım mı sana? Hı?
Eray'a duyduğum vicdan azabı benim ne hissettiğimden daha önemli. Peki. Ben de bundan sonra ona göre davranırım.
Soner Sancaktar. Sizin oğlunuz değil mi?
Soyadı Sancaktar değil.
Akgün'ün arkadaşı. Bana gıcık oldu. Benden şüpheleniyor.
Çok fazla zamanım yok.
Halil Sadi Bey, merak etmeyin. Benim de çok zamanım yok. Akgün Gökalp bana geri dönecek.
Abi eleman çıktı.
Gördüm. Ben de aynı yere bakıyorum ya. Eray. İyice her yere. Bir insan hayatını niye kağıtlara yazar ki? Sahtekar herif.